Sonra geldik. Şöyle bak yatay. Al, yavaş batır bak şöyle. Biraz hava alıyoruz. Yapacağın ürüne göre. Şimdi sana latte yaptığımı varsayıyorum. Aldık havamızı. Sonra batırdık. Orta seviyede bak. Görüyorsun zaten. Sonra sıcaklığı yakaladık. Kapattık. Bu kadar. Karışık bir şey yok.
Bak hemen bitti.
Bitti bu kadar. Çok sıcak yok yok.
Daha uzun.
Sen işte o köpük olmasının temel sebeplerinden biri de o. Sen sütü yakıyorsun. Önce bir kıvam alıyor süt. Sonra sıcaklıkla beraber gevşiyor gidiyor. Sen dolayısıyla sen o kıvamı aldığında bak.
Ha.
Bak görüyor musun bak. Sanki şeymiş gibi koyulaşmış gibi. Halbuki içerisinde işte mikro kabarcıklar var. O yüzden böyle. Tamam. Sonra geldik.
Hmm.
Aldık sütümüzü. Çok anladığım bir konu değil ama şöyle. Şöyle. Ve şöyle.
Bir de ne oldu canım?
Sevgilerle de bir
Vay vay.